Hoş geldiniz kanalıma. Bugün ıspanaklı yumurta yapacağız. Bir tane orta boy soğan, bir küçük boy, iki tane kullanacağım. 2 demet ıspanağım vardı. Şimdi ıspanağımızı doğradım. Ben biraz ufak doğradım. Siz de büyük doğrayabilirsiniz isterseniz. Şimdi soğanıma geçiyorum doğramaya. Soğanımı doğradım. Şimdi 2 adet soğanı doğradım. Birazcık ıspanağa göre onu ufak doğradım. Ben bütün yemeklerimde, şimdi ocağımızın ateşinin altını yakalım. Bütün yemeklerimde ben kendi zeytinyağımızı kullanıyorum. İşte 4 kaşık gelir kullanıyorum.
Isınmış.
Isınmış tavamıza bırakıyorum soğanları. Güzelce kavuralım. Kendi zeytinyağımızda soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuralım. Birazcık da pul biber atalım. Bir çay kaşığı da ben tuz ilave ediyorum. Bir de karıştıralım. Kısık ateşte, altını kıstım. Kısık ateşte ıspanaklarımı ilave ediyorum. Siz isterseniz haşlayıp yapabilirsiniz. Haşlamadan da yapabilirsiniz. Ama ben bugün haşlamadan yapmayı tercih ettim. Ispanak, yumurtalı ıspanak. Böyle alta doğru. Ispanaklarımı kavurdum. Birazcık ben soğanlı çok oldu diyorlar ama ben soğanı bol kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. Şimdi de yumurtayı kıralım. Yumurtaları yıkadım. Pişti. Yumurtalarımız da pişti. Ispanağımız da pişti. Yumurtamız da pişti. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.